Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin enerjilerine, anlık duygularına, düşüncelerine bakacağız. Sizinle ilgili bir karar almış mı? Daha çok bunu sormayı düşünüyorum. Evet, açılımım zamansızdır ve abonelerime niyetlidir. Kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, öncelikle bir durumlarını soralım. Ne hissediyormuş sizinle ilgili? 3 tane kart çekeceğim. Bugün sizinle ilgili duygularında neler var? Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Kendini size karşı bir savunmaya almış durumda veya duygularına karşı. Çünkü bakın tılsım ası geldi. Aslında içinde çok güzel bir başlangıç yapma isteği, arzusu var. Size belki tekrar gelmek, sizinle tekrar görüşmek, acaba gitsem ne olur vesaire. Fakat bir yandan da eli kolu bağlı bir kurban psikolojisine girmiş birini görüyorum burada. Fakat onu aslında etkileyen net bir engel yok. Bu tamamen kendi kendine kafasında oluşturduğu engelleri kastediyor bize. Ve dolayısıyla bu da onu bir savunma mekanizması haline geçirmiş durumda. Yani ben sana geleceğim ama zaten beni kabul etmeyeceksin veya zaten benim halim ne ki? Yani kendini sizden daha aşağıda görüyor olabilir. Statüsel olarak aranızdaki engellerden dolayı sizi daha üst bir konuma konumlandırmış olabilir. Veya kendi potansiyelinin farkındadır arkadaşlar. Yani ben zaten sana senin istediklerini veremeyeceğim, gelmek istiyorum ama maddi olarak yetersizim diyor olabilir. Veya manevi anlamda o yeterli olgunlukta kendini görmüyor. Sizi hani manevi anlamda daha üst mertebede, daha olgun görüyor da olabilir. Bu nedenle duygularına karşı bir savunmaya geçmiş durumda sevgili arkadaşlar. Peki, alev kartlarımızdan bir tane seçelim. Evet. Arkadaşlar bir aile mevzusu mu var bu kişinin? Şimdi iki türlü yorumlayacağım. Ailesinde bir karışıklıklar olabilir. Ailesiyle sizin aranızda bir sıkıntı oldu mu? O tarz bir durumunuz var mı? Şimdi her birinizin hikayesi farklı. Böyle bir istenmeme durumunuz gibi bir durum var mı? Ya da arada bir üçüncü kişiler var mı? Bu tarz durumlar olabilir. Aileye karşı bir bakın savunma durumu görüyor musunuz? Kendini veya sizi veya bu ilişkiyi. Dolayısıyla eğer ki arada tabii ki üçlü ilişki tiplerinde söylemeden geçemeyeceğim. Öyle durumda olan arkadaşlar da var.
Böyle bir durumda da olabilir. Tamamıyla kendi ailesiyle alakalı olabilir. Anne, baba, kardeş vesaire. Veya arkadaşlar siz bir aile kurma durumundan, bu kadar ciddi bir durumdan eğer ayrılığa düştüyseniz bununla ilgili de düşündüğü durumlar var sevgili arkadaşlar. Ama ben ağırlıklı olarak hissettiğim kendi ailesiyle alakalı bir yük altında olabilir. Onun elini kolunu bağlayan, direkt ilişkisel olarak da karışıyor olabilirler veya öyle bir yük vardır ki kendisinin üzerinde aileden kaynaklı veya kaotik bir durumu vardır. Bundan dolayı da size yaklaşamıyor olabilir. Ama mutlaka bir aile durumu var sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi doğanın ruhundan bir tane kart alalım. Evet, güzel. Bakın bunu da tılsım asının yanına verdi. Şimdi bu arkadaş aslında içinde potansiyelini barındırıyor. Her ne kadar o potansiyel kendinde yok, işte onu engelliyor desek de bakın bir tarafı çok güzel aslında bir iki ayrım olarak görebiliriz. Bir tarafı sana gelemem, işte kendine karşı böyle bir set çekmiş, elim kolum bağlı, işte duygularını saklamaya çalışıyor vesaire, aileyle ilgili durumlarını çözmeye çalışıyor. Aileyle bir yandan savaşıyor kendi içinde. Bir yandan da diyor ki hayır, biz çok güzel başlangıç yapabiliriz. Sen benim ulaşmak istediğim zirvemsin. Ulaşmak istediğim amacımsın, gayemsin ve pes etmeyeceğim diyor. Ben sana somut adımlarla geleceğim diyor. Yani bu arkadaş tamamıyla ikiye bölünmüş durumda gelgitleri olan bir arkadaş. Evet, bugünkü şu an giriş anlamında açılımımız bu şekilde. Günlük enerjilerinde, anlık enerjilerinde şu an bu var. Peki kalbinin en derinliklerine sorduğumuzda yine de netleşecek mi bakalım. Şimdi burada tabii ne düşünüyor diye soruyorum. Daha çok akılla, günlük koşturma içerisinde hissettiği veya düşündüğü şeyler var. Ama ikinci sırada daha çok kalbine iniyoruz. Kendiyle baş başa kaldığı durumlara iniyoruz. Evet, kalbinden geçenleri soruyorum. Oo, tılsım dokuzlusu. Güzel. Ay, kupa altılısı. Değnek kraliçesi. Arkadaşlarım, arkadaşlarım. Şimdi buradaki kraliçelere kraliçe olarak takılmayın. Beni izleyen beyefendiler kral olarak alabilirler. Ama şunu söyleyeceğim. Tılsım dokuzlusuyla beraber sizi gerçekten bakın çok çekici, çok böyle cazibeli, güzel veya yakışıklı, güçlü, örnek veriyorum aynı iş yerindeyseniz gerçekten böyle işine hakim, böyle belli bir kariyerde, belli bir seviyede veya maddiyatla alakalı işini gücünü eline almış, maddiyatını eline almış, belki bir evi arabası olan birisiyseniz bak ne güzel düzenini kurmuş. Yani size böyle hayranlıkla bakan bir arkadaşlar. Kalbinin derinliklerini sorduğumda Size hayran kalınası bir adam veya bir kadın olarak görüyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani bakın ne demiştim? Sizi kendisinden üstte görüyor demiştim değil mi? Statü olarak olabilir, başka durumları demin saydım, tekrarlamayayım. Ama burada da bu durumu katmerliyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçekten size ulaşılması güç biri olarak bile görüyor olabilir. Kaldı ki burada değnek kraliçesini de verdi. Yine beyefendiler bunu kral olarak algılasın. Sizi gerçekten çekici, cazibeli, bakın özellikle fiziksel anlamda da çok böyle arzuladığı biri olarak görüyorum. Ve bakın merkezde ne gelmiş? Burada hani demişti ya elim kolum bağlı gelemiyorum kılıç sekizlisiyle beraber. Hani kendi kendini kurban psikolojisine sokmuştu. Kupa altılısıyla da böyle bir geçmişe özlem var sevgili arkadaşlar. Kalbinin derinliklerini sorduğumda, duygusal ağırlıklı olarak ne hissediyor diye sorduğumda geçmişteki bir anı, bir demeyeyim, geçmişteki anılarınızı özlüyor olabilir. Sizin ona tavırlarınızı, davranışlarınızı özlüyor olabilir. Sizi hiç göremiyorsa görmeyi bile özlemiş olabilir. Belki sadece fotoğraflarınızla yetinmek zorunda kalıyor. Veya da her gün görüyorsa arkadaşlar, aynı okul, aynı iş, aynı mahalleyi paylaşıyorsanız ve her gün karşılaşıyorsanız işte bakın şu cazibe, şu çekicilik her gün onun böyle gözüne gözüne sokuyorsunuz. Dolayısıyla da geçmişe özlem duymasında tabii ki bu durumu daha da katmerliyor sevgili arkadaşlar. Evet, alev kartlarımıza bakalım. Güç, evet. Sizi çok güçlü görüyor arkadaşlar. Bakın yani görüyor musunuz? Tılsım dokuzlusunun yanına verdi. Yani sizi gerçekten hem fiziksel hem manevi anlamda güçlü, olgun, bilge yani veya zengin, iktidar sahibi, güç sahibi, böyle diyorum aynı iş yerinde de olabilirsiniz. Bir işte siz bir müdürsünüzdür, şefsinizdir, işte bilemiyorum onun üstüsünüzdür veya aynı konumdasınızdır ama insanlara hitabınız öyledir ki, insanlar size öyle bir saygı duyuyordur ki bakın o gücü görüyor yani sizde ve dolayısıyla hayranlığı her geçen gün artıyor. Bunu da çok rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle bu aralar arkadaşlar kendinize dikkat edin. Yani bunu size tabii ki birebir de göstermiyor olabilir. Böyle oturup da hayran hayran akşama kadar sizi izleyecek veya sizi mesajlara boğacak bir durum yok. Kendi derinliklerine bakıyoruz. Yani bunları size yansıtmayacak anlamı da taşıyor bu. Ay attı kendi kartımız. Bakın arkadaşlar, gökkuşağının ruhu ne kadar güzel, rengarenk. İçini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. Evet, burada da dediğim gibi belki bu şu geçmişe özlem durumu onu birazcık daha adım atmaya, hani demiştim ya şurada ikiye bölünüyor.
Kalmakla, kendi kaosunda boğulmakla size adım atmak arasında. Fakat bakın kalbi rengarenk size karşı. Yani sizi gerçekten, hatta şu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bence bu arkadaşın hayatı gerçekten karanlık. Karanlıktan kastım işte kaotik. Aileyle sorunlu, çevreyle sorunlu, maddi problemleri var, işle ilgili, okulla ilgili, artık neyle ilgileniyorsa onu sıkan, boğan, yoran şeylerin içinde siz bir gökkuşağı gibi parlamışsınız hayatına. Renk getirmişsiniz arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? O yüzden sizi güçlü, böyle bir kral, kraliçe gibi görüyor. Evet. O yüzden siz <coughs> affedersiniz. <coughs> O yüzden siz onun için bir zirvesiniz. Sizden daha yüksekte bir konumda olan biri yok onun için, onun gözünde. Evet, bakın siz çok değerlisiniz arkadaşlar. Şimdi peki asıl konumuza gelelim. Sizle ilgili ne karar alacak? Adım atacak mı? Son kararı ne olacak? Yani son kararından kastım <coughs> çok affedersiniz. Ay arkadaşlar kusura bakmayın, bir su içtim geldim. <coughs> Ay evet, hala da devam ediyor. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, sizinle ilgili kararı ne olacak? Fakat şu son kararı dediğim burada yine anlık enerjilerdeki son kararı. Yani tutup da bu bir aylık iki aylık bir süreci kastetmiyorum. Yine sonraları mutlaka açılımlarımı izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şu anlık sizinle ilgili verdiği kararı nedir? Adım atacak mıdır? Evet. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Şimdi sevgili dostlarım, bakalım görünüyor mu? Evet, telefonumda da baktığımda görünüyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle, bu tarafımız hani biraz daha bekleyen pozisyonda, birazcık daha böyle umutsuz taraftı ya. Evet, yine böyle, yani diyor ki ben elimden geleni yaptım bugüne kadar. Benim elimden gelen de bu kadar zaten. Yani size karşı ne gösterdiyse o daha fazlası elimden gelmiyor ve ben bekleyeceğim. Sen bana bir adım at. Ben yani kendi gözüyle, kendi bakış açısıyla arkadaşlar o yapacağını yapmış. Veya şu da olabilir. Bu aslında pozitif bir kart. Fakat şimdi bu taraf birazcık kararsız, kaotik geldiği için şu anlamda da yorumlayacağım. Ben sana zamanında maalesef biraz fazla kötü demeyeyim de böyle olumsuz davranışları olmuş. Yani bütün hasadını onun üzerine, o olumsuzluklar üzerine yapmış ve beklemekten başka çarem yok, elim kolum bağlı anlamında da diyor olabilir sevgili arkadaşlar. Fakat şimdi bu yakın geçmiş çok da önemli değil. Sadece durumu değerlendirmek için bakıyoruz. Önemli olan, odaklanmanız gereken, bakın merkez kartlarımız. <clears throat> Burada evet eli kolu bağlı, kendini kurban psikolojisine sokmuştu fakat bir yandan da tılsımasıyla adım atmak istiyordu. Geçmişe özlem vardı ve bakın güneş kartı. Özellikle bunu yakınlaştıracağım. Şimdi telefonun ışığını da açtım gece karanlık diye. Umarım parlamıyordur. Bakın güneş ve mahkeme. Güneş kartı zaten bütün olumsuz kartları nötrlüyordu değil mi? Dolayısıyla güneşi gördüğümüz an içimizi bir umut sarıyor. İçimiz ısınıyor, kalbimiz ısınıyor. Mahkeme kartı aynı şekilde uyanış kartı arkadaşlar. Bir şeylerin artık farkına varmış, bir şeylere artık uyanmış. Siz belki onun elinden gidiyorsunuz. Örnek veriyorum şu an. Sizi kaybettiğini düşünüyor olabilir veya geçmiş günleri tekrar özlüyor ve o günlere kavuşmak istiyor olabilir. Ama bakın güneş kartıyla beraber bütün karanlıklar aydınlığa kavuşacak. Yani ne karar aldı dediğimiz zaman bakın iki tane büyük arkana kartı geldi. Büyük arkanalar önemli bizim için. Yani seçimlerle değil, hayatın getirdikleri, getirecekleriyle ilgileniyor büyük arkanalar. Dolayısıyla şu aydınlanmayı, şu uyanışı yaşamak zorunda kalacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu uyanışla beraber size karşı bir adım enerjisi burada çok yüksek. Evet, güzel. Şimdi diğer kartlarımızdan da yardım alalım. Son kararı nedir? Adım atacak mıdır? Ertelemek. İşte bakın bu tarafta hala oyalanma, bekleme. Bakın ne dedim? Ben yapacağımı yaptım, bekleyeceğim. Burada da erteleme kartı geldi. Ben bekliyorum, ben erteliyorum diyor. Yakın geçmişte. Şimdi doğanın ruhundan da bir tane alalım. Adım atıyor mu? Son kararı nedir? Papağan metaforu. Bir tane daha kart alacağım arkadaşlar bunun üzerine. Yılan metaforu. Arkadaşlar bakın ne ile ilgili uyanıyor diye sorduğumuzda zaten bir yanındaki kart özellikle etkiliyor bu kartlarımız. Ne demiştim? Nerede demiştim onu size arkadaşlar? Şurada mı dedim? Ha şurada dedim, şurada dedim arkadaşlar. Bakın tılsım yedilisine şey demiştim. Hani ben olumludur demiştim ama olumsuz anlam olarak da şöyle de düşünebiliriz. Ben sana zamanında haksızlıklar yaptım, kötü laflar ettim, sözler ettim, kalbini kırdım belki. O yüzden hareket edemiyorum, bekliyorum. Hani kötü bir şeyin hasadı demiştim. Evet bakın tam da yılan verdi, tam da papağan verdi. Ben papağan sözler zaten arkadaşlar. Kuş gördüğüm zaman sözleri algılıyoruz.
Genelde bunu hem döngü olarak söylüyorum hem de sarf edilen laflar, sözler olarak. Size karşı sarf ettiği kötü sözlerden dolayı gelemiyor size veya bu sözleri düzeltecek bir uyanış içerisinde arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Güneş merkezinde geldi. Ben bunu gördüğüme mutluyum ve bütün bunları nötralize edecek, sıfırlayacak arkadaşlar. Ne ile ilgili uyanmış, uyanışa geçmiş, size sarf ettiği kötü sözler, kötü davranışlar ve haksızlıklarla alakalı ben ne yaptım demiş, kendini yargılamış arkadaşlar. Mahkemede kendini, kafasındaki tabii ki metaforik düzeyde, kafasında kurduğu mahkemede kim haklı kim haksız, kendinin tabii ki haksız olduğunu görmüş ve bu durumu aydınlatmak için veya sizinle yüz yüze görüşmek, belki bir özür dilemek veya özür dilemese bile yaşadıklarını anlatmak için size gelmesi olası sevgili arkadaşlar. Şimdi Lenormand'ı da çekelim çünkü karar soruyoruz biz bugün. Son kararı nedir? Size nasıl gelecek? Gelecek mi? Hadi bakalım. 3 tane kart seçeyim. Aç. Ah, şu fareler de çıkmasa. Tabut. Şöyle arkadaşlar, bakın burada kötü hiçbir şey yok. Çünkü şöyle yan yana gelmesi çok önemli arkadaşlar. Yani şimdi tabutun ağaç yanına gelmesiyle farelerden sonra tabut gelmesi farklı anlamlar taşıyor Lenormand'da. Şöyle söyleyeyim. Sizinle bir kere ağaçla başlangıç yapıyoruz. Arkadaşlar ağaç kartı zaten diğer destelerimizde de burada da köklü bir beraberlik, sağlam bir birliktelik ve kalıcı ilişkileri bize temsil ediyordu. Hatırlarsınız belki dinleyenlerim varsa. Şöyle size gelecek ama nasıl gelmek istiyor biliyor musunuz? Güçlenip gelmek istiyor. Yani hani demiştim ya, kendinde o potansiyeli göremiyor. Sen zaten beni reddedersin. Ben adım atmak istiyorum ama sen benim için fazla zirvesin. Yani zirvedesin. O yolu aşmam için <clears throat> daha 40 fırın ekmek yemem lazım demeye getiriyor aslında. Dolayısıyla birazcık kendine güç, güven duyması şart. Çünkü sizi aynı şekilde güçlü görüyor. Şimdi arkadaşlar kafasını kemiren fareler var demiştim. Şöyle demiştim. Kendini ikiye ayırmış. Bir tarafı işte hareket etmesini engelliyor. Size karşı gelmesini engelliyor. Olumsuz düşünceler hakim. Bir tarafta da ben adım atarım, atmalıyım. Çünkü sen benim hayalimsin, dileğimsin, Yani en güzel dileğimsin diyor daha doğrusu. Dolayısıyla da iki tarafa bölündü demiştim. Şimdi bakın fareler zihnini kemiren düşünceler olarak burada düşünebilirsiniz. Ve bakın hemen yanında tabut çıkması ne demek? Artık bu düşüncelerin son bulacağını gösteriyor arkadaşlar. Sıralama çok önemli. Tam tersi olsaydı farklı yorumlayacaktım. Ama farelerden sonra gelen tabut artık bitişi gösteriyor bize. Neyin bitişini? Amaç sağlam bir ilişki kurmak, kafasında dönen veya onu kemiren başkalarının düşünceleri de olabilir, etkileyen bir ailevi kaos veya ailelerin karışması, ister ilişkinizle alakalı olsun, ister başka durumlarla alakalı olsun, buna artık son vereceğini ve size karşı adım atacağını gösteriyor olabilir. Ben bir 3 kart daha çekmek istiyorum sevgili arkadaşlar Lenormand'la alakalı, biraz daha belirginleşsin. Son kararı nedir? Adım atacak mı diye. Bakın ağacın üstüne çapa verdi. Mektup. Ay, en üst kart olsun. Ay, ev verdi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlarım zaten bakın ağaç ve çapa kartları artık bir yerde sabit kalma. Artık oraya böyle çapa attım. Kalmak istiyorum. Artık başka bir limana gitmek istemiyorum. Kök salmak, çapa atmak aynı anlamlara gelen kartlar sevgili arkadaşlar. Sizin yanınıza artık kalıcı olarak gelmek istiyor. Ve bakın adım atacak mı dediğimde evet, minik de olsa büyük de olsa bir adım var arkadaşlarım. Bakın mektup kartı ya bir mesaj, belki her gün görüşüyorsunuz, selamınız sabahınız yok. Bir tatlı tebessüm, bir selam, hal hatır sorma veya direkt karşınıza çıkma veya telefonla arama. Artık hangisi olursa ama güzel, gözle görülür. Evet bana adım attı diyebileceğiniz şekilde belirgin olan bir adımla gelecek sevgili arkadaşlar ve ev kartı. Evim sensin diyor. Bakın gökkuşağını da yanında verdi, görüyor musunuz? Ne demiştim? Onun hayatını aydınlatan sizsiniz. Hayatına renk katan sizsiniz. Onun hayatı siyah beyaz. Çok fazla sorunla boğuşuyor arkadaşlar. İşte, okulda, ailede, şurada, burada bir sürü sorunu var bu arkadaşın. Ve diyor ki evim sensin. Benim huzur bulduğum yer senin yanın. Sen her ne kadar bunu görmüyorsan da, çünkü ben göstermiyorum sana, gösteremiyorum. Zamanda yaptığım şeylerden dolayı veya işte aramıza giren ayrılıklardan dolayı, özgüvensizliğimden dolayı sana gösteremiyorum. Ama yakın zamanda seninle iletişime geçeceğim çünkü artık dayanamıyorum. Çünkü ben seni çok özledim diyor bu arkadaş. Evet, şimdi son olarak da çok bence güzel geldi arkadaşlar. Yaşadığı kendi içindeki çatışmaları burada çok net gördük. Şimdi konuşturma kartlarımıza bakalım. Ay attı. Hadi o sola gitti, solda kalsın. 3 tane seçeceğim. Bir tane ortaya alacağım. Bir tane de sağa alacağım.
Evet. Beni bana anlat kartı da alalım. Yani çok fazla duygu kartı kullanmadım burada arkadaşlar. Çünkü karar ve adım ağırlıklı bakmak istedim. Yoksa kalbin bağlantıları vesaire de alacaktım ama şu an işimiz hamlelerle, eylemlerle. Evet, şimdi siz bu 3 gruba odaklanın. Ben birkaç saniye sessiz kalacağım. Siz seçiminizi yapın. Evet, şimdi birinci kartlarımızla başlıyoruz. Sorunlarım var, aile, iş çevresi. Bakın açılımın geneliyle ne kadar da uyumlu oldu aslında. Ben size ne dedim? Hayat siyah beyaz, gri. Çünkü birçok problemi, birçok kaotik durumu var. Özellikle aileyle alakalı iş çevresinde kastediyor olabilir. Ama kavuşmak an meselesi. Evet, gerçekten şu ikili bu açılımla çok net uydu. Özellikle de bunu seçtiyseniz açılımın geneliyle de uyumlandığınızı söyleyebilirim sevgili dostlarım. Şu güzel kart yukarıda kalsın. İkinci kartı seçenler. Seni hiç aldatmadım. Arkadaşlar aranızda böyle bir güvensizlik problemi olduysa diyor ki bu arkadaş, evet ben belki sana kötü sözler sarf ettim, belki kalbini kırdım vesaire ama seni aldatma konusunda asla sana sadık oldum diyor. Tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir anlamak ve anlaşılmak için. Tartışmalarınızda hep birbirinizi böyle dinlemeden kendi düşüncelerinizi mi savundunuz? Öyle bir probleminiz mi vardı? Acaba bu güvensizlikle alakalı özellikle sizi dinlemediğini mi düşünüyorsunuz? Bakın bu da olabilir. Böyle bir durumları varsa kartlarımız diyor ki keşke birazcık birbirinizi dinleseydiniz. Ve üçüncü kartı seçen arkadaşlar. Sevgiyi sadece sende buldum. Bakın. Hem de neyin üstüne verdi? Evin üstüne verdi arkadaşlar. Ne demiştim? Sen benim evimsin diyordu bu arkadaş. Sevgiyi sadece sende buldum. Ailem problemli, çevrem problemli, işim, okulum problemli. Sen varsın hayatımda güzelleştiren. Sen de gitme. Öfkeni kontrol et. Zira haksızlığa gösterilen öfkeyle içeride bastırdıklarının öfkesi aynı şeyler değildir. Evet arkadaşlar, bu kişinin veya sizi öfkelendirecek hareketleri mi var veya bu kişide bir öfke kontrolsüzlüğü mü vardı? O yüzden mi ayrıldınız veya sorunlar oldu aranızda? Bununla ilgili de bir düşünme, bir tavsiye niteliğinde düşünebiliriz kartlarımızı. Evet, bugünlük açılımım bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.